Merhaba arkadaşlar, Burak Hitman Absolution'ların yeni bölümüne hoş geldiniz. Hitman Absolution'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son bildiğiniz gibi şu ikinci kat diyorum, yangın çıkmıştı falan fıstık. Oradan devam edeceğiz, bakalım neler olacak. Allah Allah Allah, görülüyor bir şey oluyor ha. Şöyle geçeyim, şu geri zekalı gidiyorken şu kapıdan ben girerim herhalde. Çok güzel. Çok iyi girdim be. Çok iyiyim be. Şimdi bir üst kata çıkacağız. Ama merdivenler kırık. Nereden çıkacağız? Şu oraya mı zıplayacağız?
Negative. No sign of suspect.
Nedir?
Over. You know something? This is ridiculous. Look, this place is clearly empty. I don't care who this guy is. Nobody's that
Şuraya mı atlayacağız? Ne yani? Allah Allah. Nasıl geçeceğiz oraya ya? Tamam, oraya tırmanacağız da oraya nasıl tırmanacağız acaba? Ha, buradan zıplıyormuş. Oha lan. Ne bileyim, buradan zıplayamaz diye düşündüm ama. Ha, ölüme gerek yok, o yüzden onu yapmayalım. Şuradan çıkacağız herhalde, tamam. Açın lan! Açın lan kapıyı! Oh yeah ma. Bir de yıldırım çakıyor, bir havalar, bir şekiller. Ne yapıyoruz? Atlıyoruz mu şimdi? Aşağı atla. Ha, kaçım, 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 kaçım. Neyse, saçmalamaya devam etmeyelim de. Allah, bir yerden görülüyorum. Ha, helikoptermiş lan. Defol git lan. Oğlum git. Yokum işte, git. Nasıl görüyor bu beni ya? Oha, buradan illa görecekmiş yani. Ha, Dutchman koş. Ben niye böyle bir şey yapıyorum ki şu an? Ha, siper alıyor zaten. Evet, şu an müthiş aksiyon doruklarda, evet harika. Evet, işte bundan bahsediyorum adamım. Lanet olsun adamım, lanet olsun. Tamam, koş.
Oh yeah man. Adam mermiden hızlı hareket ediyor. Ajan Smith der ki herif. Artık yardıracağız sanırım. İyi, bu geri zekalı buraya geliyorken ben bunu öldürürüm. Heh, enayi seni. Yerden tabancayı alalım. Nereden sıkıyor bu bana? Ha, helikopter. Gördün mü de beni, bu nereden ateş ediyor yani? Allah. Kafasını vurayım diye. Ay! Helikopteri patlatamıyor muyuz? Ulan gavat. Heh, aldım bebeği. Şimdi şuradan şöyle kaçarsak. Heh. Bu oyuna kurşun yiyorum ama nereden atıyor bu herif hala ben bulamadım. Kılığını değiştirsek. Arkamda lan, arkamda lan. Temizmiş. Helikopter kafamda duruyor. Açın lan, açın lan. Heh, tamam. Ha, gerçi burada şey geçerli. Puan olayı var burada. O yüzden birini öldürmemeye gayret edelim de. Nereden çıkacağız? Ne yapıyor bu? Ha, burası uyuşturucuların yeri. Uyuşturucu satıcıların daha doğrusu. Aha, polis. Polisten paçayı kurtar. Üst katı mı var buranın diyorum ama yok galiba. Geliyor mu lan bu buraya? Çabuk lan, koy lan, koy koy koy. Defolun gidin de geçeyim be. Oha, arkadan da polis geliyor. Yardıracağız abi artık mecburen şu şekilde. İyi lan, görmedi geri zekalılar.
Ha.
You a million bucks, I know.
Ne yazıyordu orada, okuyamadım ben.
What the hell?
Ne yazıyor? Bu durum dikkat dağıtılabilir bilmem ne bir şey yazıyor ama tam okuyamıyorum.
The guy we're looking for is
Nasıl geçeceğim oradan? Heh, içki de bitti. Sıçtık Cafer.
Well, naked under our clothes and
Cafer sıçtık. Sıçtık Cafer.
nail this guy, all that animal
İleride ne yazdığını bir okuyabilsem aslında tamam da.
show me the warrant.
What's the goddamn holdup anyway? We have, what, 6 units chasing this guy? You know, some of us have cats.
Aha.
You know what I mean?
Bu durum dikkat dağıtılmasını gerektiriyor. Tamam da nasıl dağıtacağız biz bunların dikkatini yani?
You know, I used to have a cat to get home to. Dead.
Demek ki burada bir yerin bir şeyini falan patlatacağız. Ya da onun gibi bir şey. Ha, şurada bir sanırım yangın şeyi var. Bunu çalıştırayım diyecektim ama yok. Ha. O adam burada ortam yapmış. Aa, polis var orada. Lan yürü git. Şurada ne varmış? Gerçi buradan geldik değil mi? Evet. Abi bir yangın şeyi falan yok mu? Yani yangın çıkartmaya meyilli bir buton bir şey. Bunların böyle kafasına atsak. Şu şekilde o zaman fırlatacağız bunu. Bir dakika bir deneyelim. Ne ara fark etti ya?
Something. Holy crap!
Yürüyün gidin oğlum.
It's me here. Yeah, he's leaving a trail, all right. Yeah, no need for that.
Adamı kafasına fırlatmışım yanlışlıkla zaten. <laughs> Hı. Heh, yürüyün abi. Yürü baba oradan. Baba yürü. Yürü baba yürü yürü. Çok güzel. Aha, sıçtık.
What's up, right?
Asansör geldi ama. Bin abi asansöre. Tamam, bir şey yok. Bir şey yok.
Oh, no, you
Oh be. Uleman. Kayıp aranıyor. Bu dedeye sahip çıkın. Sahip çıkın dedeye. Yeah. Nedense aklıma o geldi. <laughs> Bakalım şimdi neler olacak. Hadi bakalım.
Bekle babam bekle. Kaç saat bekleteceğiz ya? Ay. Heh. Heh. Dedeye sahip çıkın. Bu dede kayıp. Aha. Abi bir kurtulamadık biz bunlardan ha. Dede sahip çıkın. Şimdi. Yumruğu açılmış, tamam.
Sir? Sir, stop.
Abi ya.
Sir.
Tamam gel, duracağım gel.
Sir, just a moment.
Gel seni ben bir... Ne oluyor? Bir şeyler oluyor bir... Oha, bir şey oldu oyuna.
I'm a police officer. Stop.
Oyuna bir şey oldu beyler, bir saniye. Ne olduğunu anlayamadım. Hah, düzeldi. Ne olduğunu anlamış değilim vallahi.
No more playtime. Stop right there.
He.
You don't fool me. Hey, look.
Bayıldı. Tamam. Oyuna ne olduğunu harbiden anlamış değilim. Normalde kasması mümkün değil ama. Apık sapık şeyler oluyor şu an nedense. Neyse bakalım, bir daha olmaz herhalde. Gir bakalım baba sen. Sen gir abi oraya, gir. Gir oraya. Şu silahı da alalım biz de, yerde durmasın. Ayıp. Şu an saçma salak bir kasma söz konusu. Nedenini cidden anlamış değilim. Sanırım Fraps'ın bok yemesi diyeceğim. O yüzden bir Fraps'ı kapatıp açayım bir saniye hemen. Devam ediyoruz ama yine de FPS düşük şu an yani. Nedenini de bilmiyorum. Ne olan kasar tabii yani. Şu an burada bayağı karakter var ve oyun bölgeye yani birden almaya çalıştı sanırım. Yani çözmeye çalıştı diyeyim.
Nothing to worry about.
O yüzden olabilir, bilmiyorum. Şöyle yardırıyoruz yani. Dere geliyor dere, olele olele. Yolumuz uzun mu ki ya? Şuraya çıkacağız anlaşılan. Tamam. Ama oraya nasıl çıkacağız? Kapıdan girebilir miyiz acaba? Gireriz ama orada polis var. Şöyle bir şey denesek.
Aa! Aa! Neyse bir şey yok. İçeriden tırmanarak geçiş. Ha. Orada merdiven varmış, güzel. Tamam, oradan çıkarız. Şu şekilde tırmanalım bakalım. Kayıt noktası.
They just ordered us to cancel all lines in and out of the station.
Kapı nerede burada abi? Ha, buradaymış zaten olay.
Already closed off all the tracks.
Selamünaleyküm dayı. İyi, hazır bana bakmıyorken tamamdır.
They're the police. What do you want from me?
Şimdi yeniden aşağı ineceğim.
My ass on the line.
İneceğim.
You call City Hall if you want to yell at angry commuters to string along.
Sonraki treni bekle, tamam. Kolay gelsin. Kolay gelsin abi. Ha, hayır, görme, görme. Görme beni.
I left 45 minutes ago. What? No, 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 no.
Oh, iyi, tamam.
Do not get on that ferry. Come on, man.
Şu karşıya geçmem gerekiyor. Ama nereden geçeceğiz? Herhalde buradan geçiliyordur. Neyse şöyle bir gidelim bakalım. Tren geliyor mu? Yok. Denesem mi ki geçmeyi? Ama zaten inilmiyor aşağı. Ha. B plan. Ha, bu şey değil mi? Yer altından gidiliyor. Tamam. Ha, şurada giriş var, oradan gideceğiz. Ama polis var. Polis bizi orada herhalde içgüdüyle geçmem gerekiyor oradan. Neyse deneyeceğiz bakalım artık. Ha, ben polisim. Tamam, saygılar. Nasıl geçeceğiz aşağıya? Kapıyı açabiliyor muyuz böyle diyeceğim ama yok.
Wait, TV or,
Nasıl geçeceğiz karşıya? Şimdi bir de onu çözmesi var bakalım, hadi bakalım. Şimdi şuradan geçsem diyeceğim. Buradan geçiş yok. Merdivenlerden şu çatıdan bir yerden geçeceğiz demek. İçgüdü bitmeyeydi iyiydi de. Hadi bakalım oraya nasıl geçeceğiz? Ha. Burada da bu geri zekalılar bakıyor. İşte içgüdü bitmeyeydi iyiydi, geçerdim de.
Hey, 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 come on, people. The station is closed. Police business. Everyone just relax, show a little patience, and we'll all be home fast and safe, all right?
Ben halktan biriyim kardeşim, bana ne bakıyorsun?
Saygılar abi. Oh be. Çok azıcık bir içgüdüm varmış sanırım. Onunla geçtim. Heza. Yine mi polis lan? Yine mi polis? Oba oradan nasıl? Ha tamam. Ben şunu güvenlik şeyi sandım ya. Güvenlik kabini var ya, giriyorsunuz. Bızz bızz diye ses geliyor. Ondan sonra şey yapıyor. Silah var mı yok mu diye bakıyor. Ondan sandım ama neymiş. Hadi bakalım. Şuradaki şu gereksiz kasmaları neden yaptığını cidden anlamış değilim. Yani normalde kasmaması gerekir yani ama. Çabuk gir abi araya. Burada bayağı bir beklemem lazım anlaşılan. Şuna bak, yüzüme bak, ne olmuş. Ne güzel Brazzers'taki kel adamdım ben. 5 saniye kadar daha bekledik mi tamamdır herhalde.
No, I'm still
Ya.
I don't know.
He dayı ya, geçen işte bu dedeye sahip çıkın. <laughs> Bunu niye deyip duruyorum ben?
Yes, I have a
<laughs> Tren 30 saniye içinde gelecek. Hadi bakalım, bekleyelim.
Okay. I will call you.
Kaç saniye oldu be? Ah, sümük sesleri duyuyorsunuz değil mi? Hala iyileşmeme rağmen. Hala. Yine de böyle bir sümkürme, bir tıksırma var yani.
Hello? Yeah. No, I'm still at the train station.
Nerede bu tren ya?
I don't know.
Geliyor mu lan?
I don't understand. Yes, I have
Aha, adam diyor ki gelen hatta istasyon birini sağlayın, neler olduğunu öğrenin hemen.
Okay.
Koş abi, koş koş koş.
I will call you.
Hazır benden şüphelenen de yok. Acilen yardırıp bilmem lazım ha. Tamam. Hoppa Gangnam Style. Gangnam Style. Bu da tamamdır. Bam. Bu görevi de bu şekilde bitirmiş olduk sanırım. Evet, şükürler olsun ki bu görev bitti. Evet, bir tane artırır, tamam. Yumruk yumruğa, tamam. Nefes kontrolü. Ha tamam. Deneyimli, deneyimli, o artmalar böyle, tamam, deneyimli.
Birkaç dakika kalmış, bakalım, ona göre devam edelim arkadaşlar. 17-18 dakika olmuş. Ben devam et diyeyim ama en azından hem videoyu izlemiş oluruz. Çünkü bölüme yetecek kadar süremiz yok. Neyse, en azından videoyu izleyelim bari. Ondan sonra bitirelim.
You were right. The arms dealer is after Victoria. I need to stop him
before he gets too close. Man, he already too close. You want my advice? You take that girl and you run.
I never did believe in running.
According to my sources, girl is in Chicago. Me and the boys are leaving ASAP. I need you along to spearhead the operation.
Ağzındaki ne lan o? Et mi o?
Are you in? Wade.
I heard you. You want me to snatch some chick.
Name's Victoria. Dom is gonna call you, tell you how to find her.
Bu uğraştığımız lavuk.
She's in hiding somewhere. You got that?
That's a lot of hassle for one chick. She must be special. I need to bring my boys.
Abo, bu karının ne güzel yerleri varmış böyle.
That means double my fee.
Take Lenny with you. He can bring her back when you find her.
Lenny, Limp Dick, triple my fee. <laughs> Sorry, the kid's a dipshit.
<laughs> Üzgünüm adam, üzgünüm.
25.
39.
26.
37.
30.
35.
Hadi ver elini. Ver elini sıkışak, el sıkışak. Ver elini sıkışak, alıyoruz kaçıyı, alıyoruz, ver. Şuna bak, bir havalar, bir şekiller böyle sigarayla ağzında falan. Bak bak böyle bir artist.
Come on, Limp Dick.
Kuşu kalkmaz.
Limp Dick Lenny.
<laughs> Kuşu kalkıyor mu lan, kuşu kalkıyor mu? <laughs>
I like good old Wade, I really do.
Ay bu karı ne güzelmiş.
Son of a bitch makes my skin crawl.
<laughs> That's probably why I like him.
Bak çok da güzel konuşuyor. Ay ne güzel bir karı bu ya. Çok güzel bir karı bu ya.
Now, Black Dex is a ruthless son of a bitch for sure, but the guy you really need to worry about is his business partner, Dom Osman, owner of the Vixen Club over on Bristol Street.
Oh yeah man.
This prick is bad news, even by my standards.
Oh yeah man.
I mean, he's clever and really connected, and it's only a matter of time before he tracks down your girl at the orphanage.
How do you know about that?
Hey, Chicago knows I know. <laughs> Dom ain't all that different.
Send me his picture.
Bu bölümü de böyle bitirelim arkadaşlar. Şimdi zaten yeni bölüme geçeceğiz. Yani başlıyor hatta. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Now, since every cop in Chicago's hot on your ass, the safest
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi günler, iyi oyunlar.